Gıda krizine tepkiler artınca tarımsal üretimin artırılması ve hasat sonrası ürün işlemeye yönelik yatırım projelerinin desteklenmesine karar verildi. Bir de yağlı tohum ve bitkisel yağ tedarikinde gümrük vergisinin 30 Haziran'a kadar %0 olarak uygulanması kararı alındı. Cumhurbaşkanı dün bizim ayçiçek yağı sorunumuz yok dedi. Ancak alınan bu kararlar akıllarda soru işareti yarattı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tele1 ile ortak soru. 27.
Bunu isterseniz bir cevaplayayım.
Tamam.
Şimdi bu aynen testi kırıldıktan sonra bunu tekrar düzeltmeye çalışma gibi düşünülebilecek bir konu gerçekten. Siz niye zamanında tedbir almadınız? Niye zamanında bu ülkenin tarımını zayıflattınız? Niye zamanında bu ülkenin dışa bağımlılığını azaltmadınız? Niye zamanında en kritik koşullarda stratejik sektör olan tarım gibi, enerji gibi konularda tedbir almadınız? Niye hem Türkiye'nin hem Avrupa'nın enerji kaynaklarını çeşitlendirme projelerini durdurdunuz? Bakın, Türkiye hem kendisi için hem de Avrupa için enerji kaynaklarını çeşitlendirmek zorunda olan bir ülke. Hem doğalgazda hem petrolde tedarik hatlarını çeşitlendirmek zorunda olan bir ülke. Tek bir kaynağı olan aşırı bağımlılık, aynen borç alanının emir alması gibi bağımlı olan ülkenin kendini bağlayan ülkenin etkisi altına girmesini sağlar. Dolayısıyla hem gıdada hem enerjide ülkenin bağımsızlığı ancak ve ancak tedarik kanallarının çokluğuyla mümkündür ve kaynakların çeşitlendirilmesiyle de mümkündür. Olur da bir kanalda bir aksaklık olsa tamam kardeşim ben senden almıyorum deyip kapatırsınız, diğerlerinin yetmesi lazım. Türkiye bu konuda Avrupa'ya da çok destek olabilirdi. Şu anda Avrupa'nın da dikkat ederseniz tutukluğu var bu konuda. Niye? Rusya'dan gelen doğalgaz var. Şimdi bağımlılık var. Rusya'nın her türlü finans hareketine kısıtlama getirdiler. İstisna ne? Ya doğalgaz almak zorundayız. Rusya da diyor ki o zaman parasını da ödemek zorundasınız. Her türlü finansal hareketlerini kısıtlıyorsunuz ama Rusya şu anda gazı satıyor. Gazın parasını alıyor. Oradan açık ayrı bir kanal işliyor. Ne anladık? İşte Türkiye bunu yapabilirdi. Türkiye eğer güneyindeki ve doğusundaki ülkelerle bir hiç uğruna ilişkilerini bozmasaydı, adı ister Mısır olsun, ister Suriye olsun, ister Körfez ülkeleri olsun, İsrail olsun, ne olursa olsun, bu ülkelerle olan ilişkilerini sırf düşman üretmek adına bozmasaydı ve o ülkelerle olan ta zamanında düşünülen projeler, başlatılan projeler devam etseydi, bugün hem kendi tedarik kaynaklarını çeşitlendirmiş hem de Avrupa'ya giden hatları çeşitlendirmiş bir ülke olacaktı. Ama olmadı.
Olmadı. Bakın Doğu Akdeniz'de çok büyük doğal gaz kaynakları var değil mi? Fakat bırakın o doğal gaz kaynaklarını kullanmayı, bırakın o Doğu Akdeniz'deki kaynakların doğal olarak en ucuza ve en hızlı şekilde Türkiye üzerinden Avrupa'ya yansımasını, bir mavi vatan tartışması başladı değil mi? Mavi vatan çatışması başladı. Gaz arama gemisi gönderiyoruz. Arkasında da iki tane savaş gemisi takmak zorunda kaldık. Ne zamana kadar? Biden yönetimi geldiği anda dikkat ederseniz bir pazarlık oldu orada o NATO görüşmesinin marjında ve o gün bugündür bizim arama gemileri limanda, o gün bugündür Doğu Akdeniz'de bizim bir tane gemimizi görmüyorsunuz. Orada bir pazarlık döndü. Onu bir gün aydınlanır. Tarihin o sayfası da bir gün aydınlanır. Dolayısıyla bu uluslararası ilişkilerde bir devlet aklı lazım, bir istişare lazım, ortak akıl lazım, bir strateji lazım. Bunlar olmazsa gıdada da sorun yaşarsınız, enerjide de sorun yaşarsınız. Her alanda sorun yaşarsınız. Ve bunu da çözüm için öncelikle şu sistemi düzeltmek gerekiyor. Dürüst ve ehil kadroların iş başına gelmesi gerekiyor. İstişareyle karar alması gerekiyor ve ülkenin her alanda sağlam politikalarının olması gerekiyor ve bizim hazırladığımız bu eylem planlarının olması gerekiyor her alanda. Eğer bunlar yoksa boş. Siyaset sırf laf üretmek değil yani. Siyaset aynı zamanda iş üretmek. Eğer devleti yönetme iddiasındaysanız iş üretmeniz ve hazır olmanız lazım. Bir soru daha var galiba değil mi?
27 Mart'ta 5 siyasi parti lideri bu sefer sizin ev sahipliğinizde bir araya gelecek. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Buluşmanın detayları netleşti mi?
Şimdi bir sonraki toplantı tarihi olarak evet 27 Mart'ı belirledik. 27 Mart akşamı yine Altı Parti'nin genel başkanı olarak kısmet olursa bir araya geleceğiz. Herkesin takvimi için uygun bir tarih olduğu konusunda özel kalemlerimiz çalıştı. Şimdi o toplantının hem gündemi hem o her bir gündem maddesiyle ilgili atılabilecek adımlar konusunda biz bir çalışma yürütüyoruz. Kendi çalışmamızı bir noktaya getirdikten sonra diğer partilerde bunların istişaresine başlayacağız. Ve mümkün olduğunca 27 Mart tarihinden önce iyi bir hazırlık yapıp o toplantıda da bu çalışmalarımızı bir etap daha ileriye götürmenin gayreti içinde olacağız.